on birinci Bölüm İblis Kanı. Beelzebub yere indiğinde iblis avcılarının her birinin yüzünü dikkatle inceledi. Zavallı varlıklar, ölmek için ayağıma geldiniz, diyerek suratını büzmüştü. Tekrardan uçarak odadaki taştan yapılmış tahta oturunca elini salladı ve karşısında duran üç maskeli adama emir vermiş gibiydi. Maskeliler saldırmak için yürüdü. Luna ve Martin takım arkadaşlarının önüne geçerek onları korurken Alec ve Theodore alt kattaki arkadaşlarını aramaya inmişti. Gizemli maskelilerden biri Luna'ya yaklaşıp onun gibi kızıl büyüyle kılıç oluşturmuştu. Karşısındaki rakibine saldırmak için ileri doğru gittiğinde maskeli de daha fazla yaklaşmıştı. Tüm gücüyle kılıç darbesini indirse de Luna, rakibi kılıcıyla saldırıyı engellemişti. İki kızıl büyüden oluşan kılıç çarpıştığında etrafta yoğun bir enerji oluşmuştu. Kılıcını geri çektiği gibi beklemeden tekrar saldırmıştı Luna ama karşısındaki rakibi de bir o kadar hızlıydı. Bu yüzden kılıç darbeleri hiç durmaksızın birbirlerine çarpıyordu. Diğer iblis avcıları da Luna gibi Beelzebub'un adamlarıyla savaşıyordu. Martin içlerinden birini indirmişti ki Beelzebub oturduğu yerden ayaklanarak çığlık attı. Aşağı katta olan arkadaşları da tekrardan gelmişti. Siz gittikten bir süre sonra kaçtılar demek. Buraya gelmişler, demişti Thomas. Alex de hızla Luna'nın rakibine saldırdığında geriye kalan iki maskeli geri çekildi. Aman da geri çekilip diğerlerine haber ver diye sinirlenmişti Beelzebub. Aman da diye seslendiği maskeli anında kuleden aşağı atlayarak duman olmuştu. Geriye kalan son adam ellerindeki mor büyüyle efendisinin emrini bekliyordu. Beelzebub tekrardan kanatlarını açarak adamın yanına uçarak geldi. Yere inerken tüm gücüyle yere vurduğunda iblis avcılarının hepsi diz çökmüştü. Zemin onları içine çekiyormuş gibiydi. İlk kez bu kadar ileri giden insanlar görüyorum. Kim bilir o küçük akıllarınızda ne kadar çok soru vardır, diye küçümsemişti avcıları Beelzebub. Hadi sorun bakalım, dürüstçe cevap vereceğim, diye eklemişti. Luna ne kadar yerden kalkmaya çalışsa da Beelzebub yere vurarak bir çeşit büyü yapmış gibi zemin onları bırakmıyordu. Kötü ruhları sizin yarattığınızı biliyoruz. Peki yanındaki maskeliler insan olduğu halde neden sana yardım ediyor, diye sormuştu Martin. O da yerden kalkamayacağını anlayınca. Eğer Beelzebub söylediği gibi gerçekleri söylerse iblis avcıları tüm sorularına yanıt alacaktı.
Onlar insan değiller, demişti kısaca Beelzebub. Hatta buna bayılacaksınız, diyerek büyük bir kahkaha atmıştı. Arkasında duran maskeli çocuğu büyüyle havaya kaldırmıştı. Çocuk çırpınmaya başlarken, size bir sürprizim var, dedi yüzünde büyük bir gülümsemeyle. Havada süzülen çocuklar ısrarla hayır anlamında kafasını sallarken Beelzebub tırnaklarıyla maskeyi parçalara ayırdı. Parçalar teker teker düşerken maskenin ardındaki yüz ortaya çıkıyordu. Luna karşısındaki çocuğun yüzünü eğerek onlara bakmaktan kaçındığını fark etti. Beelzebub çocuğun yüzünü bir eliyle sıkarken yavaşça kaldırdı. "İnsancıkları özlemedin mi yoksa?" dedi. Nick, e, sen ölmüştün diye bilmişti Luna karşısındaki Nicholas'ı kanlı canlı görünce. Nicholas ise göz teması kurmadan bakışlarını yerden kaldırmıyordu. Nick sizin gibi insanların arasına karışarak benim için bilgi topladı, dedi Beelzebub. Bana öyle bilgiler getirdi ki şu an en gözde ajanım o, dedi alayla. Nicholas yavaşça aşağı inerken Beelzebub Martin'e doğru yaklaştı. Sorunlarınız çok sıkıcı, o yüzden ben konuşacağım. Evet, insan gibi görünüyor ama damarlarında iblis kanı dolaşıyor. Lucifer'in köleleri, çocukları, kulları hepsi, dedi ve Lucifer derken heyecandan gözleri parladığını görmüştü Luna. İblis avcıları şaşkınlıktan ağızlarını bile açamamıştı. Bu kadar yeter. Zaten öleceğiniz için boşa anlatıyorum, dedi Nick. Her şey yalan mıydı? Seni en yakın arkadaşım olarak görüyordum ben diye haykırmıştı Thomas. Nick hiç cevap vermeyince, ailenin yasını tutarken yanında ben vardım. Ben, ben inanamıyorum. İblisin yalan söylediğini söyle, diye eklemişti gözyaşlarını tutamayarak. Nick yüzünde bir mimik oynamadan sadece Thomas'ın gözlerine boş bakıyordu. Senin için ağladım ben, dedi vücudunda ateş büyüsü oluşurken. Senin için yas tuttuk. Yavaşça ayağa kalkmıştı. Thomas, hayır yapma, diye bağırmıştı Alec. Ateş büyücüsü kullanıcısı onu dinlemeden Nick'in üstüne tüm gücüyle koşuyordu. Yumruğunu sıkıp ona yaklaştığında gözlerindeki nefret gözüküyordu. Nick'e dokunamadan büyük bir gürültü koptu. Thomas olduğu yerde dona kalmışken büyüsü yavaşça kayboluyordu. Beelzebub Thomas'ın arkasında duruyordu ve elinde bir şeyler vardı. Geçen sefer sana iblis öpücüğü vermemiş miydim diyerek elindeki kalbi yere fırlattı.
Thomas önce dizlerinin üstüne düşüp daha sonra ise yere yığılmıştı. Beelzebub onun kalbini söküp çıkarmıştı. "Hayır!" diye çığlık atmıştı Alexa. Genç avcılardan ağıt sesleri gelirken Luna gözlerine inanamayarak hareket bile edemiyordu. Kardeşi olarak gördüğü ve hatta öldüğünü sandığı kişi en başından beri bir haindi ve şimdi ise onu her zaman koruyup kollayan arkadaşı Thomas, kalbi sökülmüş bir şekilde yerde yatıyordu. "Bu sefer öldün işte, yazık oldu," demişti Beelzebub elindeki kanları üstüne sürerken. Nick gözleri dolmuş bir şekilde yerde yatan Thomas'a bakıyordu. İblis avcıları çaresizce dururken Nick diğer maskeli gibi kuleden aşağı atlayarak duman olmuştu. Luna olduğu yerden hiç zorlanmayarak ayağa kalktı. Kızıl büyüsü vücudunun yerini yavaşça kaplarken kılıcı da oluşuyordu. Kızıl büyü tüm vücudunu kapladığında yerden yükselmişti Luna. Gözleri kızıl renkte parlarken kolunun yarısı yanmaya başlamıştı. "Seni öldüreceğim!" diye haykırmıştı alnının sol tarafında bir boynuz çıkarken. Göz açıp kapatıncaya kadar Beelzebub'un yanında belirip oluşturduğu kılıcı savurmuştu. Karşılık olarak iblis de mavi büyü kullanarak korunmuştu ama kalkanı hemen kırılmıştı. Saldırı ona zarar vermesin diye kanatlarıyla uçarak kaçındı bu sefer. Luna onun gibi uçtuğunda Beelzebub da kızıl büyü kullanarak kılıç oluşturdu. İkili savaşmaya devam ederken iblis avcıları Beelzebub'un yaptığı zemin büyüsünün kalktığını hissetti. Theodore büyüsünü tüm bedenine yayıp kanatlarıyla uçan Beelzebub'un ayağından tutarak yere fırlattı. Zeminin yıkılmasıyla iblis alt kata düşmüştü. Luna onun peşini bırakmayarak ardından gitti. Savaş devam ederken Beelzebub kaçmak için kuleden atlamak üzereydi. Maxine ve Alec güçlerini birleştirerek etraflarını mavi büyüyle kapladılar. Böylece Beelzebub dışarı çıkamamıştı. Luna onun üstüne doğru süzülürken "Hayır, benden uzak dur!" diye çığlık atmıştı Beelzebub. Luna kendini kaybetmiş gibi hiç durmadan iblise saldırıyordu. Kılıcı daha da yoğunlaşırken daha önce kimse onu böyle görmemişti. Kılıcını kaldırıp savurduğunda iblis de bir kesik açtı. Beelzebub kendi kanını görünce acıdan bağırmaya başladı. Ne kadar Luna'ya saldırsa da iblis avcısı her saldırıdan kaçınıyordu. Kılıcını son bir kez kaldırarak Beelzebub'un ensesine indirdi. İblisin kafası yere düşerek yuvarlanmıştı. Avcılar yaratığın toza dönüşmesini izlerken her şeyi şaşkınlıkla izliyordu. Luna arkasını dönerek avcılara baktı. Gözleri tamamen kırmızıydı ve tüm vücudunda büyüsü akıyordu.
Kılıç, oluşturduğu kolu tamamen yanmış alnında kocaman bir boynuz vardı. Yavaşça yere inerken Madison ona doğru yaklaştı. Madison'ın her adımında Luna'nın gücü yavaş yavaş kayboluyordu. En sonunda gözleri normale döndüğünde Luna bilincini kaybedip bayılmıştı. Arkadaşı hemen büyüsünü kullanarak onun yaralarını iyileştirmeye başladı. Birileri gelmeden hemen eve dönmeliyiz, demişti Marcus büyüsünü kullanırken. Avcılar vakit kaybetmeden kuleden dışarıya Luna ve Thomas'ı taşıyarak çıktılar.